Tamam, 129. Sana da basit geliyor. Tabii sadece tabii pekiştirme amaçlı yapalım. Şimdi demiş ki ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, nasıl yapalım? Söyleyelim bakalım. A kare eksi B kare bölü B kare eksi 9 oranı eşit. Şimdi bakın, normalde biz bunları yan yana toplayıp yan yana çıkartabiliyoruz ya. Bu A kare eksi B kare bölü B kare eksi 9 şeklinde bir ifade vermiş. Peki ben bunu şöyle yapabilir miyim? Bunu A kare bölü, örnek veriyorum, B kare eşittir B kare bölü 9. Yani şöyle eksi eksi olacak şekilde ayırsam. Eksinin eksiye bölümü zaten artı olduğu için yukarıdaki ifade K ise o zaman bu işlemin sonucu ne olur zaten? K'nın karesi olmaz mı? Bu doğru. İfadeyi ayırabiliyoruz. Doğru mudur? Peki bu ifade demiş ki A kareye eşittir. Bir bakalım. Mesela yukarıdan A bölü B eşittir. Aynı zamanda B bölü 3'müş. Buradan 3 tane A eşittir B kare. Peki ben şunu yapabilirim. B kare gördüğüm yere bak yukarıda A kare eksi B kare gördüğüm yere 3A yazabilirim. Şurası bölü. B kare gördüğüm yere 3A yazıyorum. Eksi 9. Yukarıda ben A parantezini alırsam burası A eksi 3 bölü. Alt taraftan 3 parantezini alırsam A eksi 3 yapıyor. Şunlar birbirini götürdü. Bu işlemin sonucu bakın ne çıktı? A bölü 3 çıktı. Bu çıktı ama buna eşit olmadı. Doğru mudur? O zaman 1 ve 3'tür. Tamam. Anlaşıldı mı arkadaşlar? 132'ye bakalım. ABC negatif gerçel sayılar olmak üzere. A kaçtır? Nay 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 nay. Şimdi nasıl yapalım? Hepsini aynı Bilinmeyene çevirmeye çalışalım. A bölü 4'ümüz C'ye eşit. 6 bölü B'miz de C'ye eşitmiş. Değil mi? Mesela hepsini C'ye benzetelim bence. A yerine 4C. Şu ikisinin yerlerini değiştirirsek o zaman B yerine de 6 bölü C yazabilirim. A yerine 4C yazdım. Eksi. B yerine 6 bölü C yazdım. Eksi 3C eşittir 1. Burası C eksi 6 bölü C eşittir 1. Gönder bunu bu tarafa. C kare eksi 6 eşittir C. At bunun hepsini bu tarafa. C kare eksi C eksi 6 eşittir 0. Çarpanlarını ayırma. 2, 3. Burası eksi, burası artı. C, C. Eşittir 0, eşittir 0. O zaman C değeri buradan ya eksi 2 çıkacak. C değeri buradan ya ne çıkacak? 3. Negatif dediği için zaten C eksi 2 olmak zorunda. C eksi 2 ise zaten A da buradan kaç çıkmış oluyor? Eksi 8 olarak çıkar. Tamam. 130. Yukarıdaki şekilde küçük çemberler içerisine pozitif tam sayılar yazılmıştır. Şekildeki her çember içindeki sayı saat yönünde şu şekilde kendisinden hemen sonra gelen çemberdeki sayı ile ters orantılıdır. Bu ikili oranların tümünde orantı sabiti eşittir. İ. Şimdi o zaman şöyle yapalım mı? Mesela kendinden hemen sonra gelen demiş ki çemberdeki sayı ile ters orantı. Mesela D A ile ters orantılıymış. A çarpı D. O zaman A çarpı 8. Bu böyle gidecek. 8 çarpı B. B çarpı C. C çarpı 2. 2 çarpı D. Bu ne bir? Nedir? Arkadaşlar hepsi zaten birbirine eşitse ortak bir şey yapmaya çalışabiliriz. Mesela diyelim ki onu şöyle yazayım ben. Burada daha net göreceğiz. Şimdi A çarpı D A çarpı 8'e 8 çarpı B B çarpı C'ye C çarpı 2 2 çarpı D'ye eşit. Mesela bununla bunu yan yana koyarsam hepsi birbirine eşit ya. O zaman A çarpı D'nin 2 çarpı D olması için o zaman A sonuçta bakın kaç çıkmış oldu? 2'ymiş. Doğru mudur?
Şunları ele aldığımızda A çarpı 8, 8 çarpı B olduğu için A ile B de birbirine eşit. O zaman B de 2'ymiş. Ki de zaten buradan çıkıyor. B eşittir 2. Ne kaldı bizde bir tek? D mi kaldı? O zaman C ile D de birbirine eşit. O zaman C ile D de birbirine eşit. D kaç oldu? Bakalım bir. D de 8. Değil mi? O zaman çünkü şuradaki örnek veriyorum 2D ifadesi sonuçta C ile D birbirine eşit. Değil mi? A çarpı D'nin normalde şöyle A çarpı D, A çarpı D, A çarpı 8 ya da 2 çarpı D. Baş tarafı 2 tane. Aynen doğru. Bunu göremedim ya. D de buradan 8. Tamam. O zaman D 8. C de 8. A 2, B de 2. Toplamı da kaç yapar? 20'dir. Garip bir soru. Şekil şukula geldi. A, B, C, D birer reel sayı olmak üzere. Reel sayı. A bölü D eşitmiş B bölü C. Çaprazlama olacak şekilde birbirine eşitmiş. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bunun oranı bunun oranının aynı şekilde eşit olduğunu söylüyor. Doğru mudur? O halde başlayalım. Bu hareketle hazırlanan verildiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. O zaman 2A artı B 3B eksi 3A eksi B'ye doğru mudur? Bunun da buna oranı yani 5 bölü 2'ymiş. Şimdi buradan ne çıkıyor? 4A artı 2B'nin karşılığı 15A eksi 5B. Buradan 11 tane A'nın karşılığı 7B. Yani bizim elimizde şöyle bir oran çıktı. Aslında A'nın B'ye oranı 7 bölü 11. Yani bunu sağlayacak olan ne olabilir? Onu bulmamız lazım. Şöyle bir bakayım şıklara. Vallahi Ceyhan gibi gözüküyor ama gençler aramızda pay ediyoruz. Ben Ceyhan'dan başlıyorum. Tamam mı? A artı B'nin mümkün değil. Olmaz. Bunun buna oranı hayatta olmaz.
Bolu'dan başlıyorum. A artı B'nin A eksi B'ye oranı 9 bölü eksi 2. O zaman eksi 2A eksi 2B eşittir 9A eksi 9B. 11 tane A eşittir 7B. Bolu. Adana mı? Sağladı. Bolu sağlamadı mı? 11A eşittir 7B sağladı. Şu. Tamam. Yani şey denemesi yapmış. 134. A şıkkı eksi 7B oluyor. Muş olanlar için. Evet. Anneleri Selin ile Pelin'e bayram harçlığı olarak sırasıyla 181 A'da mı oldu? Deneyelim mi yanında? Peki deneyelim. Bilmiyorum. Bir bakayım. İki tane mi doğru o zaman? A artı B bölü eksi 2 eşittir. A eksi B bölü 9. 9A artı 9B eşittir. Eksi 2A artı 2B. 11A eşittir. Eksi 7B yapıyor. Eksi çıkartıyor. Tamam.